C üç çetesine herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin on beş ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımıza çıkacağız. Rakibimiz Fiorentina. Hemen şöyle bir kadromuza göz atalım. Oyun planı deyip ondan sonra maçımıza başlayalım hemen. Costa ve Azpilicueta bugün olmayacak kadromuzda. Ee, Remy de kötü durumda. O yüzden Didier Drogba, Chelsea efsanesi bugün formayı aldı. Willian'ı da alacağız kadroya. Sterling mi, Hazard mı? Sterling çıksın bu sefer. Çe'yi de çık-, çıkaralım. Çe'yi sokalım daha doğrusu. Ve Şükrü Saraçoğlu stadı. Evet, mükemmel. Bizim stat Old Trafford. Ee, Fiorentina'nın Şükrü Saraçoğlu. Böyle devam. Değişik değişik şeyler.
Welcome to the first of the UEFA Champions League group stage games.
Artık oyunun sesini de duyuyorsunuz arkadaşlar. Onu hallettiğimize çok sevindim gerçekten.
So here we go then.
Hemen şöyle bir atalım pasımızı Didier Drogba'ya.
It's Oscar.
Drogba bırakıyor Oscar'a. Arkada Willian hareketlendi. O Drogba'ya bıraktı.
Drogba.
Didier Drogba direkten dönüyor.
Oh, it's come off the upright.
Didier Drogba.
Hoofed away in a fairly no-nonsense fashion.
Matic bıraktı. Oscar savunmadan sekti ve korner. Top savunmadan sekiyor ve kornere gitti.
Oscar has teed up this corner.
Oscar. Oscar açtı ortayı. Didier Drogba'ya doğru ama gelmiyor.
Pizarro. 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 Hazard ikinci baskısını aldı topu. Eden Hazard. Hazard geçemiyor. Badel.
Tehlikeli geldi Fiorentina. İçeriye doğru Peter Cech. Vuruş son anda Peter Cech bir kez daha kurtardı. Mario Gomez. Gomez savunma. Mats Hummels.
Eden Hazard. Hazard son anda savunma. Mario Gomez. Etkili bir şut çıkardı. Arkadaşlar e, birinci bölüm yani aslında on dördüncü bölüm yüklerken çok sıkıntı oldu. E, elli dakikalık video. Gerçekten yani benim için bir işkence oldu. O yüzden iki, iki parta böldüm. Tam üç kez farklı farklı renderladım. Yaklaşık bir buçuk günde falan attım o videoyu.
O iki videoyu. Didier Drogba, Chelsea efsanesi yazdı golü.
Really tested the strength of the net.
O yüzden elli dakika falan yani hayal. Yine üç maç yapacağız ama ben e, kese kese onları koyacağım.
Terrific skill and composure from
Zaman olursa dört maç, olmazsa üç maç yapacağız arkadaşlar. Ben onları keserek halledeceğim. Sadece T K pozisyonları göstereceğim size.
En sevmediğim iş kesme. Belki de hızlandırırım arkadaşlar. Pozisyon olmayan yerleri hızlandırırım. Çünkü hızlandırmayı çok seviyorum. Çok kolay çünkü fareyi sürükledim hızlanıyor. Soruya yaparsam
Böyle yapıyorum. Kem tavsiyeleri zaten bilirsiniz hepiniz. Courtois değil Çe.
mükemmel bir kurtarış. Willian. Ne yapıyor lan, nasıl pası? Pascal. Valero. Pizarro. Pizarro bırakıyor. Badel. Ricard. Ricard. Ee, Ricard'ı alabiliriz arkadaşlar. Sağ bekte Azpilicueta'nın yokluğunu kapatabilecek bir oyuncu. Yani Azpilicueta'nın yedeği olarak alabiliriz. Fizik olarak, hız olarak çok iyi bir oyuncu. Petr Cech bugün başarılı Chelsea kalecisi. Chelsea'nin deneyimli kalecisi. Bugün çok başarılı kurtarışlara imza atıyor. E, niye Drogba almıyor topu? Oscar. Oscar. Bıraktı pasını Oscar. Drogba alamayınca hakem de ilk yarıyı bitirdi. Chelsea bir, Fiorentina sıfır. Deplasmanda Chelsea önde. Fiorentina deplasmanı Chelsea bir sıfır önde. Fabregas'ın önüne doğru bırakmak istedi ama olmadı. Şimdi
Diye Drogba. Drogba maçtaki tek golün sahibi.
He's looking to play it into the channel.
Eden Hazard.
Oh, that's neat.
Hazard.
Possibility here for a cross.
Hazard. Hazard sıyrılıyor.
Hazard.
Hazard vurdu.
Chelsea with a big chance.
Neto.
Eden Hazard çok güzel bir şut çıkardı. Mario Gomez indiriyor. Fernandez. Fernandez. Ricard. Ricard. Matias Fernandez. Pizarro. Valero.
Pascal. Pascal. Pascal pasını bıraktı Fernandez. İçeride bomboş.
Here's Matias Fernandez. That's probably caught a few sides.
Fernandez vuruyor dışarıya. Mat
Matias Fernandez. İçeri çevirmeyi tercih etti. Net bir gol şansı Mario Gomez ve Fiorentina için. Ama o kendi vurmayı tercih etti. Bu da Chelsea'nin işine yaradı. Hazard dokundu ama top yine Fiorentina'da kaldı. Badel. Valero. Pascal. Pascal. Ivanovic. Ivanovic bırakıyor Willian'a. Willian. Willian tek oynamak istedi. Hemen atmak istedi ama olmadı. Pascal. Valero. Drogba gel. Savic. Ricard. Ricard'dan önce Hazard ama Ricard bırakmıyor. Bugün Hazard'la baş başa bir mücadele verdiler. İki mücadelelerin hepsinde başarılı oldu Ricard Hazard'a karşı. Giuseppe Rossi kafasıyla bıraktı Mario Gomez'e. Gomez. John Terry iki pozisyonda da müdahale yaptı. Badel. Rossi. Eyvah eyvah. Mario Gomez de geliyordu. Ama savunma çok güzel bir müdahale yaptı. Şimdi kontra atak şansı Chelsea adına. Drogba çok yavaş kalıyor işte. Tek sorunu bu Drogba'nın. Çok yavaş kalıyor. Ricard bıraktı. Fernandes yolladı. Savunma kafayla Cech çıktı aldı. Petr Cech bekletiyor, zaman öldürüyor Petr Cech. Fabregas alamadı o hava topunu. Gomez.
geliyor Fiorentina.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Oh. Kötü bir vuruş geldi. Rossi'ydi sanırsam. Petr Cech kale vuruşunu kullanıyor.
Played in accurately.
seksen yedinci dakikadayız.
Dangerous moment.
Fabregas. Bugün istediği futbol oynayamadı Chelsea. Ama oynamasa da golü buldu ve önde şu anda. Pascal. Mario Gomez. Gomez çekti. Mario Gomez, Ivanovic. Fabregas ve Chelsea bir galibiyet daha yazdı hanesine. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçı kazandı Chelsea. Fiorentina sıfır, Chelsea bir. Petr Cech maçın oyuncusu olmuş. Chelsea kalecisi maçın oyuncusu olmayı hak etti. Bakalım Arsenal iki sıfır almış. Başka göze çarpan skor yok gibi duruyor.
Leverkusen iki sıfır yenmiş Athletic Bilbao'yu ve öne geçmiş. Bizim önümüzde. yedi buçuk milyon eksi var. Oğlum dört milyon değil miydi lan bizim eksi? Rakip Arsenal. Çok tehlikeli bir maç. Çok
Güzel bir maç.
Clock counting down.
Bir derbi. Londra derbisi. Bakalım neler olacak.
Cesc Fabregas.
Hemen kadromuza gelelim tekrardan.
So there you have it, the final whistle.
Bakıyoruz. Bugün John Terry olmayacak.
Exactly the sort of start they were looking for. It puts them in a great position as well as giving them extra confidence for the games ahead.
Gary Cahill ve Ivanovic de Hummels'in yerinde oynayacak.
Well, it's not easy to hold on to a lead over a long period, but they showed great shape and good discipline.
Fabregas da o Ramirez müthiş. Ramirez gelecek hemen Fabregas'la yer değişecek. Eden Hazard bugün olmayacak. Willian iki maç üst üste forma giyme şansını yakalıyor. Ee, bakalım. Mikel gelsin, yapacak bir şey yok. Ramirez ya da Hazard'ı çıkarmasak mı bugün? Ya da Oscar'ı. Ben Remi'yi alayım en iyisi ya. Mikel değil de Remi. Tamam böyle. Hemen Remi ile de Ramirez'in yerini değiştirdik mi? Kadromuz bugün bu maça hazır. Arsenal maçına hazır bu kadro. Bu kadro can yakacak.
Oh. Mükemmel bir stat. Mükemmel bir atmosfer. Stat tıklım tıklım dolu. Geneli Arsenal taraftarından oluşan statta Chelsea taraftarları da göze batıyor. Yaklaşık on iki bin kişilik bir kafileyle geldi Chelsea buraya. Remy aldı topu ama bırakamadı. Ramirez yerden yolladı. Costa. Costa bırakıyor pasını. Gelmedi. Diego Costa. Costa. Costa doğru kaleye ileri vermeye çalıştı ama olmadı. Arteta, Willian dokundu. Wilshere. Gibbs. Gibbs. Mesut. Mesut. Barry. Arteta. Debuchy. Debuchy. Debuchy çalım attı. Çok güzel bir pas. Walcott. Walcott çalımını atıyor. Walcott bıraktı. Penaltı mı? Penaltı dedi. Lan ne yaptık lan orada biz? Thibaut Courtois. Courtois. Filipe Luis uzaklaştırmak istiyor şimdi savunma. Ramirez bıraktı Nemanja Matic. Matic. Matic savunma arkasına. Sterling'e doğru. Sterling önüne aldı. Sterling vuruyor. Olmuyor. Olmadı. Mesut penaltı kaçırdı. Arteta. Londra derbisi mükemmel başladı. Willian. Willian aradan bıraktı. Costa. Remy vurdu. Olmuyor. Kaleci yine başarılı. Kaleci yerine Ospina mı? Sterling ortaya açtı. Costa vuramadı. Ramirez. Hocam faul. Hocam faul ya. Uzatma işte. Ver faulü. Walcott arada bomboş. Podolski bomboş. Ama Filipe Luis enfes bir müdahaleyle topu takımına kazandırdı. Matic. Matic yerden bırakıyor Sterling. Sterling. Costa'nın koşu yoluna doğru. Kaleci çıktı ve dokundu. Topu uzaklaştırdı tehlikeli bölgeden. Barry. Arteta. Arteta. Debuchy. Filipe Luis topu kazandı. Filipe Luis. Filipe Luis bırakıyor. Willian. Willian ortaya açtı. Costa dokundu. Kaleci elinden kaçırdı. Ama oralarda bir Chelsea'de bulunmadığı için atak yine Arsenal lehine geçti. Arteta. Podolski. Mükemmel bir top Podolski'den. Walcott. Walcott. Bir mükemmel müdahale Ivanovic'ten.
Ivanovic Sterling'in önünde yuvarladı ve ilk yarıda böylelikle sonuçlandı. İlk yarıda kaçan bir penaltı var Arsenal lehine. Mesut Özil'in kullandığı penaltı vuruşundan yararlanamadı Arsenal. Filipe Luis. Filipe Luis. Filipe Luis. Enfes işler başardı Filipe Luis. Ama ara pasını ben Willian'a atmamıştım. Onu atmak istememiştim. Gibbs. Wilshere. Debuchy. Arteta. Arteta bırakıyor. Walcott. Walcott. Podolski. Podolski. Gary Cahill. Bıraktı Willian. Willian. Aradan bırakıyor ona. Remy. Remy. Costa. Costa savunma müthiş girdi araya ve topu taça yolladı. Şimdi Willian. Willian. Willian piyasayı verdi ama az farklı top dışarıda. elli sekizinci dakika. Kaleci Szczesny kullanıyor kale vuruşunu. Podolski. Lucas Podolski sıyrıldı birinci rakibinden. Podolski Azpilicueta'ya kaptırdı topu. Azpilicueta'nın pası hatalı. Genel olarak hatalarla geçti bu maç ve karşılıklı top kapmalarla Remy offside'da. Costa Remy düşündü ama Remy offside'da. Loic Remy altmış altıncı dakika. Arsenal sıfır, Chelsea sıfır. Arteta, Willian, Remy. Remy. Remy aradan bırakıyor. Willian'a gelmedi. Willian'a gelmedi. Remy yorulmadıysan sen dur, Sterling'in yerinde dur. Hazard'la Oscar'ı alalım. Oyunu değiştirebilecek iki isim. Hazard ve Oscar hazırlar. Oyuna girmek için bekliyorlar. Mesut Özil. Barry. Mertesacker. Debuchy. Filipe Luis. Filipe Luis savunmaya koydu. Filipe Luis gidemedi. Oscar. Oscar. Oscar savunma yetişti oraya, müdahale yaptı. Filipe Luis. Filipe Luis korneri kullanıyor. Top Eden Hazard'da. Hazard vurdu, savunmadan sekti. Remy indiriyor. Savunma uzaklaştırdı. Tekrar atak geliştiriyor Chelsea. Matic. Azpilicueta. Remy. Remy korner. Bir korner daha aldı Chelsea. Filipe Luis. Az bastım. Az bastım. Filipe Luis. Filipe Luis bıraktı. Azpilicueta. O da bıraktı Remy. Tekrar Filipe Luis. Filipe Luis. Çarptırıyor. Bir korner daha kullanacak Chelsea. Chelsea son dakikalarda gol istiyor. Bir tane fazla oldu herhalde. Oscar. Oscar. Çok baskılı geliyor Chelsea. doksan artı dört. Chelsea çok adamlı ilerideydi. Şimdi geri dönmek isterken bir kez daha kazandılar topu. Bakalım son bir atak şansı olacak mı? Oscar. Vertonghen. Ve Arsenal sıfır, Chelsea sıfır. Londra derbisinde gol sesi çıkmadı. İki takım da ataklar buldu. Şutlar vardı ama gol sesi çıkmadı. Chelsea sekiz puan, iki galibiyet, iki beraberlik. Bugün kötü gidiyoruz. Diğer bir maç Everton ile. Bu sefer deplasmanda Everton'un da kadrosu mükemmel oldu. Asla küçük düşürülmeyecek, küçük görülmeyecek bir takım Everton bu sezon Premier Lig'de. Bakalım hemen. Şöyle e, geçelim maçımıza. Burada göstereceğimiz ya da yapacağımız bir şey yok.
Matic bugün çıkacak olan isim. Hemen ben klavyeye geçeyim. Yine Ramirez oynayacak. Hazard iki maç üst üste oynamazsan senin şeyin düşer ama.
Brings the game to a close.
Oyna sen bu maç oyna.
As a very disappointing day for the strikers, both sides.
Tamam, başka var mı oynanacak?
None of them able to find a
John Terry'nin yerine Zuma girsin. Bugün Hummels müthiş. Mükemmel. Çe'yi de alalım. Tamam. Ve böyle maçımıza başlayalım. Bu sefer rakip Everton. Üçüncü maçımız bu videoda değil mi? Aynen. İlk maç Şampiyonlar Ligi, ikinci maç az önceki ve şimdi Everton Chelsea mücadelesi. Everton maça başlayan taraf. Sterling. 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 Sterling getirdi buraya kadar. Çeviriyor ortaya. Kafa! Nasıl gol olmadı o atak?
O ataktan nasıl gol çıkmadı? Tim Howard. Kale vuruşunu kullandı. Chelsea ilk ataktan etkili geldi. Atsu. Christian Atsu. Filipe Luis bırakıyor pası. Eden Hazard arkadan gitti, aldı topu. Hazard McCarthy'yi bir, bir türlü bırakmadı. Pienaar. Pienaar. Pienaar savunma arkasına düşürdü. Christian Atsu'ya doğru. Mats Hummels orada hemen kademeye girdi ve topu kornere yolladı. Orta çok tehlikeli. Ramirez karşılıyor. Vuruş! Vuruş daha da tehlikeli oldu ama top dışarı çıktı. Çeh'in kontrolünde. Petr Cech kale vuruşunu kullandı. Oscar. Oscar'ın pas hatası. Barkley. Ramirez faul yaptı. İşte faul Ramirez'in iki oyuncuyu birden düşürmüş. Hem Azpilicueta'yı hem de kimi düşürmüş? Bakalım. Sterling. Barkley. Baines. Cech ne yaptın? Petr Cech az kalsın bir gol yaptırabilirdi kendi kalesine. Diego Costa indiriliyor ama indirdiği yerde kimse yok. Christian Atsu. Christian Atsu. Atsu çok çok hızlı bir oyuncu. Mats Hummels ona baskı yaptı. Topu kalecisine gönderdi. Out. Mats Hummels. Fabregas bırakıyor. Hazard. Eden Hazard. Savunma arkasına. Costa doğru. Tim Howard. Tim Howard topun sahibi oluyor. McGeady. McGeady, Azpilicueta, Oscar. Pienaar. Atsu. Atsu. Filipe Luis. Filipe Luis. Filipe Luis aradan bırakıyor. Eden Hazard'a doğru savunma. Savunma müdahaleyi yaptı. Costa. Diego Costa. Costa ne yapıyorsun sen? Sterling al onu be. Çok etkili baskı yaptık. Hadi alalım topu. Alalım bu kez hadi. Costa kazandı. Costa kazandı, bıraktı Sterling'e. Sterling. Sterling çok hızlı o da ama Barkley'i bırakmıyor. Kontratak şansı vermedi Chelsea.
Baines.
Sterling ayağının dışıyla içeri doğru ama top Tim Howard'a kadar gitti. Pozisyon, pozisyonsuz sıkıcı bir maç.
Questions, but he's able to intercept. Goal now.
Oscar ve gol. Oscar golü yapıyor. Diego Costa'nın asisti, Oscar golü yaptı. İşte Tim Howard hatalı bir top at, hatalı değil aslında ama orada topu attı.
Cole.
Baines hata yaptı. Diego Costa tek pas, Oscar offside'den çok ince bir şekilde kurtuldu ve golü attı.
Everton with a really lucky escape.
Oscar'ın golü. Chelsea ilk yarı bitmeden gol attı.
Everton sıfır, Chelsea bir ilk yarı sonucu. kırk beş artı birde geldi gol. Cesc Fabregas bıraktı. Filipe Luis. Oscar. Oscar. Oscar Sterling'e bırakıyor. Sterling. Sterling'den çalım. Sterling. Yine kaptırdı. Yine kaptırdı. Baines. Baines. Ramirez orada baskı geldi. Ramirez müdahale yaptı. Taç Everton'un. Baines. Pienaar. McCarthy. Coleman. Atsu. Atsu geçti. Atsu pasını bıraktı. Tehlikeli geliyor Everton. Everton tehlikeli geliyor. İçeriye doğru Eto'o'nun vuruşu. Ç T. Ç T kaldı. Sterling. Azpilicueta. Azpilicueta ne yapıyor oğlum? O kadar açılır mı top? Ramirez. Azpilicueta. Diego Costa karşı karşıya kaldı bir topla. Costa açısını daralttı kendi kendine. Bırakıyor Oscar'a doğru ama Tim Howard'da kaldı top. altmış beşinci dakika. McCarthy. Eto. Eto da Chelsea'den gitti Everton'a bu sezon. Hazard. Oha. Hemen şöyle şuraya mı ortasam? Kalabalığa doğru bir orta gönderelim Fabregas'a. Savunma müdahale yaptı. Christian Atsu'da şimdi top. Atsu bırakıyor. Pienaar. Eto. Baines. Ramirez. Ramirez kötü pas attı. Eto. Osman. Osman. Sterling. Sterling. Savunma arkasına Oscar'a doğru. Oscar. Oscar Tim Howard üstüne çıktı çocuğun. Zaten küçücük çocuk. Resmen üstüne çıktı yani. Nerede kaldı fair play? Nerede kaldı kardeşlik? Sterling yine savunma arkasına. Tim Howard bugün gerçekten çok başarılı çıkışlar yaptı. Topu da genellikle kontrol etmeyi başardı. Aradan bırakıyor. Oğlum o nasıl ara pası ya? Biraz ayağa doğru at. O kadar uzun koşu mesafesi yok. Her şeyi ben mi söyleyeyim? Baines. Osman. Osman. Eto. Eto. Eto çok kötü vurdu Eto. Eto çok kötü vurdu.
Hummels. Kurt Zouma. Zouma. Zouma'dan hata. Hummels dokundu ama olmadı. Zouma tecrübesizliğinden hata yaptı. O Oscar'a zaten bu maç yapılmayan kalmadı. Ama hakem hala uyuyor.
Daha bir tane bile kart gelmedi. Zouma kullandı Hummels. Filipe Luis. Çok konsantre olarak bir hata çıkmam lazım. Onda da golü bulmamız lazım. Hazard. Eden Hazard. Hazard bıraktı. Al işte. Resmen aldığımız maçı verdik ya. Önce aldık sonra verdik. Çok kötü bir bölüm oldu. Çok kötü oynadık. Of. Birazdan videoyu
Bitireceğim. Tamam. Hemen geçelim. Ah, düşüyordum ya. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyoruz diğer videolarımız için.